Arkadaşlar hava yağmurlu. Ee, damızlıkları biraz yaydım. Şu an yavrulara fırsat bulamadım ve akşam oluyor. Şöyle göstereyim ya, hava, hava yağıyor. Ben buraya kaçtım, sığındım. Az önce kuşların yemleri hakkında, ne kadar doyurduğum hakkında bilgiler verdim. Ee, haftalık vitamin kürlerinden girdim onlara. Depo vitamin, vitamin haftalık ihtiyaçlarını karşılasın diye multivitamin ürününü kullanıyorum. Ee, yavruları bugünlük salamadım. Bunlara da gireceğim vitamin. Yavrulara da gireceğim bu arada. Hepinize iyi seyirler. Olduğu kadar, dilimizin döndüğü kadar şimdilik videoya geçelim. Bizi takip etmeyi, bir beğeni atmayı, bize destek olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hadi şimdi videomuza geçelim. Herkese selamünaleyküm. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz bugünlük. Vallahi dün gece sabahlamışım. Bir buçuk haftadır da işsiziz. İş de yok. Can sıkıntısına sabahlıyorum. Uyumuşum vallahi saat üç, üç buçuk dörde kadar neredeyse. <laughs> Hava güzeldi. Az önce tam böyle aşağı inmeye niyetlendim. Bir de ne göreyim, yağmur yağıyor. Herhalde bugün kuş salamayacağız. Onlar da benim sesimi duyar duymaz hareketlendiler. Gariplerim. <laughs> Evet. Birçoğunun sık taklasını çözdük ya. Bu beni de mutlu ediyor. Şu karşıdaki dişi mesela, üstteki dişi. Abi öyle bir şeydi ki hayvan ne folluğa çıkabiliyordu, ne doğru düzgün zaten uçamıyor. Kümesten hedefe gidene kadar yerde sekiz kere dönüyordu hayvan. Bak şimdi yukarıya falan çıkıyor çok güzel bir şekilde. Şunların kanat sesi gitti ama bu boz dumanların ikisinin özellikle. Bu hayvanlar oynayan, fişek çeken. Geçen sene gözümüze girdi diye damızlığa ayırdığımız kuşlardı. Kış sezonu geçti. Kanatları da makaslı onların yarıdan da. İlk dört fake'leri makaslı. Kanat sesleri gitti. Niye gitti bilmiyorum. İlk defa böyle bir şey başıma geliyor. Yavrularımız ayaklanmışlar. Maşallah.
Bayramda hava güzel olursa, bakmadım hava durumuna da. Bütün kümesi detaylı bir temizlik yapacağım. Follukların içleri dahil. Geçen temizlediğimde iki üç hafta önce falan temizledim. Şu folluk işlerini temizleyememiştim. Çünkü şurada altta e, yeni de olsa üç takımın yumurtası vardı. Burada bu yavrular daha çok küçüktü. Çok fazla dedim onları rahatsız etmeden sadece şu, şu ızgara altlarını aldım. Bu ızgara altlarını aldım falan. E, folluk işlerine detaylı girmemiştim. Ama dün gördük ki yumurta kırılmış. O da altına çam iğnesi fazla toplamamış. İçine biriken e, boklardan sertleşmiş boklar tabi. Aa, dişi nasıl ötüyor erkek gibi. Şu dişi arkadaşlar. Erkeği yumurtada yatıyor, erkek gibi döndü. Gören de erkek zanneder. Yer değiştiler. Hastamızlık soyumun erkeği. Perçemli dumanlı. Kümesin en eski kuşu Çakmaklı'ya karşı. Bu çakmaklıyı çektim ben arkadaşlar. O zamanlar şurada aşağıda bakıyordum kuşlara. Size de göstereyim orayı. Hem de saçma sapan bir yerde. beş sene ara verdikten sonra şurada tavukların yerinde bir dönem baktım kuşlara. Oğlumun alıp getirdiği iki takım kuşa. O da buralarda geziyordu. Kuşları kapıyı açtım, bantladım kanatlarını, kapıyı açtım. İlkten şu çatıya indi. Çatıdan biraz zor oldu inmesi. Ama indirmiştim. Yavruları diyorum biraz yağmur dinse kanat eğitimi, hedef eğitimi versem iyi olacak. Geçen TikTok'ta yazmışlar. Kapında çok korunaklı, hırsızlara davetiye çıkartıyorsun diye. Bakın arkadaşlar burası ee, eskiden köydü. Şu anda mahalle sayılıyor. Belediyelik bir alan. Burada herkes herkesi tanır. Kuş hırsızlığı olmaz mı? Olur. Oluyor da zaten. Ama bugüne kadar yaşamadık. Kapılarımız korunaklı, duvarlarımız yüksek. Ve geceleri kilitli oluyor. Tabi girmek isteyen her yerden girer. O ayrı mesele tabi. Ama yaşamadık bugüne kadar böyle bir şey. Yağmur da çiseliyor ama salsam mı acaba birazcık kuşları? Düşünüyorum şu anda.
Dişi hep follukta duruyor ama eski kümesine de attığımda direkt erkeğine gidiyor. Aa, yumurtlamış oraya bu. Evet, şimdi sizle beraber fark ettim. Fazla da rahatsız etmeden şöyle bir yoklayayım üstünü. Dur kızım. Aa, yumurta atmış. Bu acaba eski eşinden mi? Buradaki maviden mi? Ben biliyorsunuz hantal diye onu ayırdım. Buraya da alamıyorum. Aldığım gibi eski eşine gidiyor. <clears throat> Yağmur da biraz hızlandı. Ben de şöyle kümese geçeyim. Yemlemiyorum aslında. Onlar şu anda hepsi yem bekliyorlar benden de. <laughs> Yemlemiyorum bilerek, belki yağmur diner de salarım diye. Bunlar eşlendiler. İşte o gösterdiğim dişinin erkeği bu. Bakıyoruz yumurta yapmış mı? Burada daha yok. Genç dişimiz henüz yumurta yapmadı. Bunlara isim takacağım diyordum dün. Bunun zaten eşi geçen senenin diyordum size Star'ı. Star mavi dişimiz. Bir dakika kızım, bir dakika kızım. Bana zarar vermeyeceğim sana. Bakın arkadaşlar, kanatları yarım. Kuş böyle sert. Gayet güzel. Onun da eşi ona nazaran çok güzel. Buna star dişi diyorum zaten. Star dişimiz. Bunun çok güzel oyunları var arkadaşlar. Lütfen nazar değdirmeyelim, maşallah diyelim. Ben de böyle dedikçe nazar değdiriyor gibi hissediyorum. Zaten fiziği miziği. Kuş kendini belli ediyor ya. Aman ayağa da takıldı. Bayramdan sonra kadromuz yenilenecek. Buradan da onun haberini vereyim. Çok bilindik bir isimden bir takım kuş alacağım. Bir tane dumanlı, bir tane Arap alacağım. Takkalı soyu gireceğim bunlara arkadaşlar. Alacağım kuşlar ee, yeni yavru olacaklar. Yani uçuma hazır yavrular olacaklar. Tabi onları direkt buraya atmayacağım. Yavru kümesinde biraz deneyeceğim. Kendi yavrularımla birlikte. Ee, elimden de kaybetmemeye çalışacağım. Çünkü çok bilindik bir soy. Annelerini, babalarını, abilerini, amcalarını, dığdılarının dığdılarını ben sürekli izledim bunların. Yaklaşık bir iki seneden beri takip ediyorum soyları, kuşları. Onun da bilgisini vermiş olayım. Bayramdan sonra gelecek. Hatta birazdan kaporasını atacağım arkadaşım.
Ankara kuşu bu arada. Yerimiz bildiğiniz gibi zor biraz. Çok zor değil. Ama yine de han, e, hantal kuşlar için, güçsüz kuşlar için çatı kuşu, dam kuşu olabilecek bir mekandayız. Çok şükür. İstediğimiz gibi bir bahçemiz var. İstediğimiz gibi kümesimizi yapabiliyoruz. İmkanlarımız el veriyor. Çok şükür yani bugünümüze. Yerimiz zor olsa da biz bu keyif, bu işi yapıyoruz. Daha önceden bu kadar detaylı oyun kuşu bakmasam da Trakya yerlisi olsun, e, ayna kuyruk Bursa olsun, posta olsun falan. Biz de zamanında güzel işler yaptık bu bahçede. Bulut gibi ben burada Trakya yerlisiyle posta uçuruyordum arkadaşlar. elli tane altmış tane posta kaldırıp uçuruyordum. Ee, Trakya yerlerim vardı. Bilmeyenler varsa makara sarar bu kuşlar. Mardin oyun kuşunun aksine yukarıya doğru değil aşağıya doğru dönek gibi ama tam dönek gibi de yan dönmez mesela. Halka yapmaz. Aşağı doğru döne döne inerler. Yani şuralara, çatılara vuran kuşlarım vardı. Eskilerden. Ee, valla buralara kadar izliyor musunuz bilmiyorum. Kanalın izlenmeleri de ilk haftaya göre nasıl? Bence iyi değil ama bu bizim bizden kaynaklıdır. Çok fazla akıcı konuşamıyor olabilirim. Alışık olmadığım, çekindiğim için muhabbetim sarmıyor olabilir. Her şey mümkün. Ee, benim de başıma geliyor. Çok ilk başta izliyorum mesela adamı, itici geliyor. Ama daha sonralarında alışıyorum. Gün geçtikçe kendimize has bir kitle oluşturacağımıza inanıyorum. Şimdilik ben videoyu kapatayım. Yağmur dinerse dışarıya salacağım. Dinmezse burada yemlerken çekerim yine. Kuşlarımızı yaydık. Yağmur da biraz müsaade etti bize. Şu anda çok ufak ufak atıyor. Damızlıklarımız birazcık yayılsın. Birazdan yavruları da çıkartacağım. Bakın burada kimler var? Tabii ki de kumrularımız. Al bakalım. Al. Attım al. Onlara da attım iki avuç.
Hop geldi. <laughs> Aferin lan sana. Bunlar hala birbirlerini kovalıyorlar. <laughs> Dün de böyle kovalıyorlardı arkadaşlar. Az önce videoyu kapatınca fark ettim. Diyordum size gökle ayna kuyruk çakmaklıya isim koyacağım diye. Gök zaten star dişi diyorum ben ona. Geçen senenin starı olduğu için. Star dişi ve roket çakmaklı diyeceğim ben onlara. Roket takım diyeceğim ya da. Çünkü çakmaklı da gökte yeterince hak ediyor bence isimlerini. YouTube'da sildiğim videoları keşke silmeseydim diyorum. Geçen sene çünkü burada olan mesela dört dişinin de uçumları vardı. Erkeklerim zaten kartlar, damızlık erkekler. Yani hiç uç, uçumdan bir şey beklemiyorum erkeklerin. Mesela şu çak dumanlı, şuradaki dumanlı erkek, şuradaki çakmaklı. Bunlar damızlık yaptığım. İçinden iki tane kuş var mesela. Kılavuz kuş olarak kullanıyorum onları, erkekleri. Onlar da öyle seferinden şeyinden bir şey beklemiyoruz zaten. <clears throat> Dumanlı da yerde dönmeye başlamış. Dumanlı erkeğim. Kuşu da kapatınca işte böyle yerde dönmeye başlıyorlar. Biz bizim burada Trakya'da dolap diyoruz ona. Dolaba girmiş diyoruz kuşlara. Uçun kuşlar. Ya bu <laughs> guguçukların arasında rekabet oldu. Yani kumruların dördü de birbiriyle kavga ediyorlar. Gel hadi gel. Yumurtası olanlar yumurtaya gitmeye çalışıyorlar.
Arada da kumluları atıyorum. Oo. Gök gürleyebilir. Şimşek çaktı. Hadi şunu da yiyin. Yağmur geliyor sonra. Bunun kapak fotoğrafı yapacağım. Hatta şöyle fotoğraf alabiliyorsam aldım. Roka, roket. Roket de gidiyor arkadaşlar. Kılavuz kuşumuz. Kılavuz ve bakıcı yapacağım ben bu takımı. Bunlardan bir beklentim yok. İşlerinden iki takım kuş var. Roket çift ve ana damızlık dediğim dumanlı takım. Onun harici bir beklentimiz yok. Hadi yürü bakalım içeri, yürü. Yürü hadi içeri, vereceğim içeride hadi. Bugün vitamin gireyim onlara. Düşünüyorum ee, sirke sarımsak limon karışımından versem Depovit'in vitamini var bende. Haftalık vitamin ihtiyaçlarını karşılasın diye. Onlardan mı versem diye düşünüyorum. Yavru apım da bu. İlk defa gör görüyorsunuzdur belki beni. Sularını alayım. Sularını her gün değiştiriyorum arkadaşlar. Günlük. Bitirseler de bitirmeseler de. Şu an üstüme biraz su döküldü hatta. Çok böyle işim falan olduğu zaman kaldığı olmuyor mu? Oluyor. O zaman da mesela akşam üzeri evde akşam üzeri eve geldiğim zaman değiştiriyorum o zaman da sularını. Yani akşam üzeri de mi değiştiremedim? Bir tek o zaman kalıyor arkadaşlar. Her gün Size şöyle koyayım ben. Bir yandan da işimi halledeyim. Her gün böyle suluklarını çalkalıyorum, temizliyorum. Günlük bunları yapıyorum. Kümes pis olabilir, folluğu pis olabilir. Kuru olduğu sürece biliyorsunuz ki kuşlara zarar vermez. Ama suyu pis olduğu zaman, yemi pis olduğu zaman, yemin içinden ıslak yem yediği zaman, bok, kendi boku da olsa kuşu hasta eder. Bir buçuk iki litre kadar su koydum. Elimi kurulayım, telefon alıyorum. Çok doldurmadım arkadaşlar. İçinde bir buçuk litre kadar su var. Şurada ölçeği var. iki litreye yakın. Şuradan da onlara birazcık vitamin koyayım bugün. Tabii bunu da önlerinde tutmamaya gayret ediyorum. Birkaç saat sonra gelip alıyorum vitamin suyu önlerinden. Şurada Depovit'in vitamini var bende. Onun da paketi yırtılmış. Katlandığı yerden kaçırıyor biraz. Normalde iki litre suya iki kaşık yazıyor. Bakalım. Hemen hemen iki litreye yakın var. Şöyle atayım iki kaşık. Diğer kuşlara da koyacağım. Uçum kümesiyle şurada tek baktığım çifte de koyacağım böyle. Yumurta yapıyorlar. Sadece yemden vitamin eksikliğini tamamlayamazlar. Zaten önlerinde sürekli kalsiyum taşı falan var. Şimdi nasıl yemlediğimi de göstereceğim size onları. Ne, ne sıklıkta ne ölçekte yem attığımı da göstereceğim.
Mineralliklerini kontrol edeyim. Evet, içlerinde midye kabuklarını yemişler. Şöyle görüyorsunuz o içerideki beyaz midye kabuğu. Bu kırmızı killer, fırınlanmış taşlar duruyor birazcık, yeterli onlara. Şimdi arkadaşlar <clears throat> yemleme stilimi göstereyim size. Az önce mesela dışarıya saldığımda buğday verdim onlara. Her gün aynı ölçüde yemliyorum. Şöyle buğday alıyorum bunun içine. Dışarıdayken veriyorum. Kümese kapattığımda da burada buğdayım var. Dibine şu şekil buğday alıyorum. Burada da benim karışık yemim var. Bu arada buğday da temiz. Karışık yemim de temiz ve küçük taneli. Şöyle bir kabım var. Onun yarısı kadar da karışık koyuyorum. <clears throat> Yine bu ölçek bu kadar oldu. Altı biraz buğday, biraz karışık. Pardon. Oğlum yok. Oğlum antrenmana gitti. Oğlum olduğu zaman size kameramanlık yaptıracağım. Videolarımız böyle kafa karıştırıcı, döndürücü olmayacak. Bu şekilde şöyle yaydırıyorum. Bunun şimdi altı karışık olmuş oldu. Üstü yine buğday. Tabi en sona buğdayı bırakıyorlar da. Böyle de yarım ölçek. Yani bunun tamamını vermiş oluyorum. Yarısından fazlası yavaş oğlum. <laughs> Yarısından fazlası düşündüğümüz zaman şu kadar buğday koyduk. Buraya kadar karışık koyduk. İlk çıkarttığımızda da şöyle bir şey buğday verdik. Dörtte biri kadar karışık. Dörtte üçü kadar buğday vermiş olduk. Ya aslında yavruları da çıkartmak istiyordum. Yağmur yine başladı. Saate bir bakayım. Bakamıyorum şu an. Yavrulara kümesin içinde asla doyurmak istemiyorum aslında. Çünkü e, alışkanlıklarını kaybetsin istemiyorum ama yağmur da tekrardan başladı.
Nasıl yapsak, nasıl yapsak. Şu ufak eşhanelikte olanlara su ve yem vereyim ben. O zamana kadar olmadı. Yavruları içeride besleyeceğiz mecburen. Videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden ricam bir beğeni atmanız, bizi takip etmeniz. Tek e, videoların devamı için, motivasyonumuz için bu önemli. Hepinize şimdiden teşekkürler. Hayırlı akşamlar.